Abi Garlos bana atar gider yaptı.
Yine mi?
Evet.
Bir şey diyeceğim. Garloş'u kesmemiz lazım.
Ben evimi yapayım en azından ya. Gerçekten çok çok bunalmaya başladım ya.
Aga ne durumdasın?
Ben artık kendime bir yuva kurmaya çalışıyorum.
Ya vurma oğlum.
Vurdun mu peki? Vurma vurma.
Ya ben Allah canımı alsın, Allah belamı versin. Seni var ya ben bitireceğim. Bu sunucuda ağlatacağım seni. Bu sunucuda seni ağlatacağım.
Ama suyum yok lan.
Bak andolsun ki ağlayana kadar öldüreceğim seni. Şerefsiz.
<laughs>
Vur vur vur. Vur vur. Saatlerce vur.
Oha! Bir daha öldürdü.
Seni var ya ağlatana kadar, ağlayana kadar artık yapma lan kurba köpeğin olayım diyene kadar öldüreceğim seni zamanı gelince. Şerefsiz adi. İt ya.
Öyle bir şey yok Laz.
Tamam öldürebilirsin bu arada, öldürebilirsin bu arada.
Öyle bir şey yok.
Öldür bütün.
Sen niye çok sinirleniyorsun ki? Ha?
Ben hiçbir şey yapmıyorum ki sana. Tamam devam et.
Abi lütfen, lütfen gerçekten.
Devam et, devam et. Öldürebilirsiniz.
Şu anda
Lan şerefsiz tarlamı niye yıkıyorsun? Bir tarla yapıyorum, tarlamı da alıyorsunuz ya. Nasıl gelişeceğiz bu oyunda?
lan ben mi aldım onu?
Lan büyüyordu onlar, şimdiye büyümüşlerdi.
Abi,
20 dakika oldu. Mal.
ben mi aldım onu? Bana mı diyor şu an?
Lan sana demiyorum, bir sus ya.
Kime diyor? Ha ben bana diyor sandım lan. Üzerime alındım anasını satayım.
Gerizekalı ya.
Doldur boşalt işim fake. Laz geldi lan çıkar kep. Bu alemde benim tek. Hep de benim tek.